Merhaba sevgili gençler. Bugünkü dersimiz özel görelilik. Nedir özel görelilik? Michelson-Morley deneyi ve sonuçları, Einstein özel görelilik teorisinin temel postülatları, göreceli zaman ve uzunluk kavramları, kütle, enerji eşdeğerliği. Michelson-Morley deneyi. John Maxwell tarafından bin sekiz yüz altmış bir yılında ışığın bir elektromanyetik dalga olduğunun ispatlanmasından sonra bilim insanları mekanik dalgaların yayılması için nasıl maddesel ortama ihtiyaç duyuluyorsa elektromanyetik dalgaların yayılması için de bir ortama ihtiyaç olduğunu düşünmüştür. Sevgili gençler, neydi mekanik dalgalar? Deprem dalgası, yay dalgası, su dalgası, ses dalgası. Bunları onuncu sınıfta derslerimizde görmüştük arkadaşlar. Bunların yayılması için maddesel bir ortama ihtiyaç vardı ve daha sonra bilim insanları demişler ki nasıl mekanik dalgaların yayılması için maddesel bir ortama ihtiyaç var? Elektromanyetik dalgaların yayılması için de maddesel bir ortama ihtiyaç olduğunu düşünmüşlerdir. Ve bu sebepten e, Michelson-Morley adında bilim insanları uzayın eter, arkadaşlar bu kimyada kullandığımız eter değil, fizikteki eter anlamıyla. Bunun diğer adı esirdir arkadaşlar. E, adı verilen bir ortamla dolu olduğunu hipotezini ortaya atmışlardır. Bu hipoteze göre evren tamamen ağırlığı olmayan bir maddeyle doludur ve evrendeki her şey bu madde içindedir demişler. Ve eterin varlığını ispatlamak için ışık hızındaki değişimleri ölçmek için bir deney tasarlamışlardır. Arkadaşlar bu deneyde Michelson'ın tarafından bulunan girişim ölçer, interferometre aleti kullanılmıştır. Arkadaşlar bu deney fizik biliminde başarısız olmuş en ünlü deneydir sevgili gençler. Evet arkadaşlar, bu deneyi e, meşhur yapan şeylerden biri de başarısız olmasıdır. Çocuklar bu bilim insanları bu eter maddesine o kadar inanmışlar ki bunu ispatlamak için bu deneyi farklı koşullarda defalarca tekrarlamışlar. Fakat bilimin ilerleyişi arkadaşlar umutların ve inançların üzerinde değildir. Gerçekler üzerindedir. Yani bilim umut ve inanç üzerinde ilerlemez. Gerçekler üzerinde ilerler ve sonuçta deneyde hep olumsuz sonuçlar elde etmişler ve bu yüzden bu deney fizik biliminde en ünlü başarısız deney olarak yer almıştır. Şimdi arkadaşlar bu deneyin sonuçlarını görelim.
Michelson-Morley deneyinin sonuçları. bir. Eter hipotezi geçerli değildir. iki. Boşlukta ışık hızı her doğrultu ve yönde aynı değere sahiptir. üç. Işığın yayılması için hiçbir ortama ihtiyacı olmadığı görüşü ağırlık kazanmıştır. dört. Bu deneyin Einstein tarafından farklı bir şekilde yorumlanarak özel görelilik teorisinin önermelerinden birisi olmuştur. Evet arkadaşlar, bu deneyin sonuçlarını tekrar etmek istiyorum. Eter esir maddesiyle kaplı olduğu hipotezi geçerli değildir arkadaşlar. Boşlukta ışık hızı her doğrultu ve yönde aynı değere sahiptir. Işığın yayılması için hiçbir ortama ihtiyaç yoktur arkadaşlar. Özel görelilik kuramı. Sevgili gençler, bu kuram iki postila ile açıklanabilir. Ee, arkadaşlar birinci postila fizik yasaları tüm eylemsiz yani ivmesiz referans sistemlerinde aynıdır. Sevgili gençler, biz bu e, ivmesiz referans sistemini şu şekilde alta ben not diye yazdım. Ölçme işlemi yapabilmek için referans noktasına ihtiyacımız vardır. E, bu nokta duruyor veya sabit hızlıysa buna eylemsiz referans sistemi denir. Arkadaşlar biz bunu bağlı hareket konusunda gözlenen eksi gözlemci konularında işlemiştik hatırlarsanız. Bu birinci postamız. Tekrar ediyorum. Fizik yasaları tüm eylemsiz, ivmesiz referans sistemlerinde aynıdır. İkinci postulamız, ışık hızı gözlemci ve ışık kaynağının hızından bağımsızdır. Tüm eylemsiz referans sistemlerinde aynıdır. Bu özel göreliliğin iki tane kuramı sevgili gençler. Göreli uzunluk. İki nokta arasındaki uzunluk ışık hızına yakın hızlarda hareket eden referans sistemindeki gözlemciye göre daha kısa görülür. Arkadaşlar tekrar diyorum. İki nokta arasındaki uzunluk ışık hızına yakın hızlarda hareket eden referans sistemindeki gözlemciye göre daha kısa görülür. Hareket halindeki cismin boyutlarındaki kısalma sadece hıza paralel doğrultuda olur. Sevgili gençler bakın bu çok önemli. Bu boydaki kısalma nasıl oluyormuş? Hareket doğrultusuna paralel oluyormuş. Dik olmaz. Arkadaşlar bakın şurada bir örnek verdim. Bir tenis topunu görüyorsunuz. Tenis topu ilk durumda hızı sıfır. Daha sonra hızı sıfır nokta seksen yedi C, daha sonra sıfır nokta doksan dokuz C olmuş. Gördüğünüz gibi sevgili gençler. Yani top ne yapıyor? Zaman içerisinde hızlanıyor. E, hızlandıkça ne olması lazım? Kısalması lazım. E, bu kısalmanın nasıl olması lazım? Hıza paralel. Dikkat ederseniz bakın topun boyu aynı kalırken sevgili gençler, boy aynı kalırken çapında ne oluyor? Çapında bir kısalma oluyor. Demek ki kısalma nasıl oluyormuş arkadaşlar?
Hareket doğrultusuna paralel oluyormuş. Tekrar ediyorum arkadaşlar, burası çok önemli. Boydaki kısalma hareket doğrultusuna paralel oluyor. Tenis topunda gördüğünüz gibi boy aynı kalırken hıza paralel. Yani çapta bir ne oluyor arkadaşlar? Zaman içerisinde küçülme oluyor. Burada bir tablo verdim arkadaşlar. Şöyle bir şey arkadaşlar bu. Işık hızına ulaşıldığında, yani e, hız maksimum seviyeye, ışık hızına geldiğinde, biliyorsunuz ki ışık hızından daha hızlı bir şey yok arkadaşlar. Işık hızına geldiğinde boy ne oluyor? Sıfır oluyor. Göreli zaman. Işık hızına yakın hızlarda hareket eden bir referans sisteminde çalışan saat durgun referans sisteminde çalışan bir saate göre daha yavaş çalışır. Bu olaya zaman genişlemesi denir. Arkadaşlar ben buna şöyle bir örnek vermek istiyorum. Geçenlerde yayınlanan bir film vardı. Interstellar diye, Yıldızlar Arası. Arkadaşlar o filmde bir sahne vardı. Kara deliğe giriyordu uzay gemisiyle insanlar. Kara deliğe girdiklerinde onlar için bir iki saat zaman geçerken dünyadaki zaman otuz yıla denk geliyordu arkadaşlar. Demek ki ışık hızına yakın hızlarda gittiğimizde zaman bizim için nasıl işliyor? Yavaş işliyor. Birazdan bununla ilgili bir örnek, bir şey anlatacağım arkadaşlar. Ee, zamanla ilgili. Bir önceki, bir sonraki slaytımda bunu tekrar ele alacağım. Arkadaşlar bu zaman genişlemesini ispatlanmıştır. Bunu atomik kronometreler kullanarak deneysel olarak ispatlamıştır bilim insanları. Zamanın hareketli cisimlerde yavaşlamasına başka bir örnekte parçacık hızlandırıcılardır arkadaşlar. Şu an CERN'de yapılan deneyler sevgili arkadaşlar. Bunu bir daha tekrar etmek istiyorum sevgili gençler. Işık hızına yakın hızlarda hareket eden bir referans sisteminde çalışan saat, durgun referans sisteminde çalışan bir saate göre daha yavaş çalışır. Bu olaya zaman genişlemesi denir. Burada bir grafik aldım arkadaşlar tekrar. Eğer ışık hızına ulaşıldığında gördüğünüz gibi zaman ne oluyor arkadaşlar? Sonsuz oluyor. Arkadaşlar zaman aslında Einstein'a göre bir illüzyondu sevgili gençler. Bununla ilgili birazdan bazı şeyler söyleyeceğim. Einstein zamanı bir illüzyon olarak düşünmüş. Yani şöyle demiş, ışık hızı değişmez. Tamam, ışık hızı değişmez, sabittir. Ancak zaman hızı sabit değildir. Yani kütle çekimi ve hıza göre değişir. Yani zaman göreceli bir kavramdır. Hareket eden nesnedeki kişi ile sabit duran kişinin zaman algısı farklıdır. Kısaca zaman dediğimiz şey illüzyondur. Basitçe Einstein bunu bu şekilde özetlemiştir arkadaşlar. Yani zamanın e, hareket, kütle çekimine göre değiştiğini söylemiştir. Ama ışık hızı değişmemiştir.
İkizler paradoksu. Bu zamanın göreceliğiyle ilgili arkadaşlar çok güzel bir örnektir. Şimdi paradoks nedir? Paradoks arkadaşlar doğruluğu ve yanlışlığı kanıtlanabilen düşüncelere denir. Fiziğin en önemli paradokslardan biri de arkadaşlar ikizler paradoksudur. Bununla ilgili aşağıya bir örnek verdim sevgili gençler. Zeliha ve Şebnem aynı yerde yaşayan, aynı şeyleri paylaşan ikiz kardeşler. İkisi de on dokuz yaşında. Zeliha dünyadan otuz ışık yılı uzaktaki bir gezegene ışık hızına yakın bir hızla gönderiliyor arkadaşlar. Şebnem de dünyada kalıyor. Zeliha dünyaya geri döndüğünde kardeşi Şebnem'e göre daha genç kalıyor. Ee, neden arkadaşlar? Neden genç kalıyor? Çünkü ne demiştik? Işık hızına yakın hızlarda hareket eden referans sisteminde çalışan saat durgun referans sistemine göre daha yavaş çalışıyor. Yani Zeliha ışık hızına yakın bir hızla hareket ettiği için ondaki saat daha yavaş çalışıyor, Şebnem'deki zaman daha hızlı geçiyor. İşte Einstein'ın en önemli vurgularından biri. Peki arkadaşlar, şimdi buradaki paradoksa gelelim. Bu olaydaki paradoks ikizlerden hangisi ışık hızına yakın hızla hareket etmiştir? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz. Şebnem'in referans sisteminden baktı, bakıldığında, yani Şebnem Zeliha'ya baktığında Zeliha'yı büyük bir hızla uzaklaşırken görüyor. E peki Zeliha'nın referans sisteminden bakıldığında Dünya ve Şebnem kendisinden uzaklaşıyor. Şimdi hangisi ışık hızla gidiyor? İşte arkadaşlar bu fizikteki en büyük paradokslardan biridir. E burada ne yapmışlar? Dünyanın dönüş hareketlerini ihmal edildiğinde arkadaşlar, yani dünyanın dönüş hareketlerini ihmal etmişler. E Şebnem'i eylemsiz referans sisteminde bırakmışlar. E böylece Zeliha dünyaya döndüğünde daha genç kalmış. Kütle enerji eşdeğerliği. yirminci yüzyıl fiziğinde çığır açan Einstein'ın fizik yasaları ve ışık hızının tüm referans sistemlerinde aynı olduğu şeklindeki varsayımından hareketle geliştirdiği kütle enerji eşdeğerliği kendisiyle adeta bütünleşmiş E eşittir M C kare. Buradaki arkadaşlar E enerji, M kütle, İngilizce mass, J ışık hızı, speed light formülüyle ifade edilir. Yukarıdaki eşitlik madde ile enerjinin birbirine dönüşebileceğini ifade eder. M kütleli bir madde ışık hızına ulaştığında E eşittir M C kare büyüklüğünde bir enerji açığa çıkar. Bu bağıntındaki C ışık hızı çok büyük bir değere sahip olduğu için küçük bir madde kütlesinin yok olması büyük miktarda enerji açığa çıkmasına sebep olur.
Denklemin en önemli uygulama alanı arkadaşlar çekirdek ve parçacık fiziğidir. Çekirdek dönüşümlerinde ortaya yüksek enerjili fotonlar çıkar ve çekirdekten ayrılır. Bu da geride kalan çekirdeğin kütlesinin ayrılan enerjinin eş değeri kadar küçülmesi demektir. Bunu daha önce konularımız arkadaşlar radyoaktivitede e, biraz değinmiştik. Şimdi gençler kısaca e, bizim madde olarak bildiğimiz şey enerjinin yavaşlamış, hızının düşmüş halidir demiş Einstein. Onu hızlandırıp veya reaksiyona uğrattığımızda madde saf enerjiye dönüşür demiş. Buna en iyi örnek arkadaşlar atom bombasıdır. Şimdi sevgili gençler sorularımıza bakalım. Işık hızına yakın hızlarda yargılarından hangileri doğrudur? Bir. Cisimlerin boyları kısalır. Evet arkadaşlar ne demiştik? Işık hızına yakın hızlarda cisimlerin boyları hareket doğrultusuna paralel. Bakın tekrar ediyorum. Hareket doğrultusuna paralel olarak kısalır. Bir doğrudur. Uzunluk kısalması cismin hareket doğrultusuna diktir. Hayır arkadaşlar yanlış. Paraleldir. Üç. Zaman genişler. Doğrudur. Doğru cevabımız E şıkkı bir ve üç sevgili gençler. İki. Michelson-Morley deneyi ortaya koymuştur diyor. Bir. Işık hızının hiçbir referans sistemine bağlı olmadığını. Evet arkadaşlar eter maddesini var olduğunu söylemişlerdi. Fakat deney sonuçlarında büyük bir hüsrana uğrayıp bunun olmadığını bulmuşlardı. Bir doğrudur. İki, ışığın dalga parçacık ikililiğini. Hayır arkadaşlar bu yanlış. Üç, ışığın tanecikli yapıda olduğunu. Bu da yanlış arkadaşlar. Doğru cevabımız sadece bir A şıkkı. Şekildeki cisim ok yönünde ışık hızına yakın hızda hareket ettiğinde A B C uzunlukları ne olabilir demiş. Sevgili gençler, hareket doğrultusuna ne olacaktı? Paralel olacaktı. Işık hızına yakın hızlarla gittiği için hareket doğrultusuna paralel kısmı, yani şu A kısmı ne olacak arkadaşlar? Boyu kısalacak. Ama B ve C'de bir değişiklik olmayacak. Yani şıklara baktığımızda B ve C aynı kalacak. A'nın küçük olması lazım. E şıkları şöyle kontrol ettiğim zaman E şıkkına baktığımda A seksen iken altmış dört olmuş. B yirmi yirmi aynı kalmış. C kırk kırk aynı kalmış. Doğru cevabım E şıkkı arkadaşlar. Özel görelilik teoremine göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. bir. Uzay ve zaman birbiriyle bağlantılı nicelikler olup zamanı dördüncü boyut gibi düşünmeliyiz. Evet arkadaşlar bu e, klasik fizikte üç boyut olarak ele almışlardı. Ama modern fizikte dört boyut düşünmeliyiz sevgili gençler. Bir, doğrudur. İki, zaman bütün gözlem çerçevesine göre aynı olan mutlak bir niceliktir. Hayır arkadaşlar, yanlış. Özel görelilik teoremine göre arkadaşlar zaman değişiyordu. Hareketli bir sistemle hareketsiz bir sistem için zaman farklıydı sevgili gençler. Üç, fotonlar ışık hızıyla hareket edebilir. Fakat tanecikler ışık hızına ulaşamaz. Evet sevgili gençler, bu doğrudur. Işık hızından ışık hızına yakın hiçbir hız yoktur arkadaşlar. Bununla ilgili bundan on sene önce Japonya'daki e, araştırmalarda bu ispatlanmış. Fotonların hızı ışıktan daha yavaştır sevgili gençler. Doğru cevabımız E şıkkı. Yerde duran bir gözlemci V bir, V iki, V üç hızlarıyla hareket eden özdeş roketlerin boylarını şekildeki gibi görüyor. Şimdi buna göre roketlerin V bir, V iki, V üç arasındaki ilişkiyi soruyor arkadaşlar. Şimdi sevgili gençler, şekle baktığım zaman şu, önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, hız arttıkça boy ne olacaktı? Kısalacaktı. E, şekle baktığım zaman şu ikinci şeklin boyu en kısa mı arkadaşlar? Uzay mekiğinin boyu en kısa olduğu için bunun ne olması lazım? V ikinin en büyük olması lazım. Daha sonra V, e, şu aracın boyu kısa olduğu için V bir olması lazım. V üç en küçük olacak. Yani boyu en kısa olanın hızı en büyük, boyu en uzun olanın en büyük olanın hızı en küçük olacak. Doğru cevabım V iki, V bir, V üç. Eylemsiz gözlem çerçevelerinde aşağıdakilerden hangisinin ölçümü her koşulda değişmez? Arkadaşlar ne demiştik? Işık hızı ortama ve <clears throat> bağlı değil demiştik. Burada değişmeyen şey arkadaşlar ışık hızıdır. Özel görelilik teorisine göre yargılarından hangileri yanlıştır? bir. Hareketli saatler daha hızlı çalışır. Evet arkadaşlar, hareketli saatler daha hızlı çalışır. Bu yanlıştır. Ne demiştik? Özel görelilikte arkadaşlar ışık hızına yakın hızlarda saatimiz ne olurdu? Daha yavaş çalışırdı. Bir, yanlıştır sevgili gençler. İki, ışık hızına yakın hızlarda cismin enerjisi korunmaz. Bu da yanlıştır arkadaşlar. Üç, ışık hızına yakın hızla hareket eden bir çubuğun boyu kısa ölçülür. Evet, hızlandıkça boyu ne olacaktı? Kısalacaktı. Doğru cevabımız D şıkkı sevgili gençler.
Işık hızına yakın hızlarda hareket eden bir uzay aracına bakan durgun bir gözlemciye göre uzay aracının niceliklerinden hangilerinin değişmesi beklenir? bir. Boyu demiş. iki. Yüzey alanı. üç. Hacmi. E sevgili arkadaşlar, zaten burada e, ışık hızına yakın hızda gittiğimizde boy ne olacaktı? Boy kısalacaktı. E, boy kısaldığı zaman e, doğal olarak alan ve hacim de ne yapacak? Değişecek. Cevabımız ne olacak? E şıkkı olacak. E, sevgili gençler, e, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı, mutlu günler dilerim. İyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.